Hepinize merhaba yani arkadaşlar. Sizinle bugün TIR Simülatör oyunuyla kaldığımız yerden Saruhanlı Diyadin'e yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kısmet olursa yolculuğumuzu bitiriyoruz. Bugün Diyadin'e inşallah ulaşacağız arkadaşlar. Yolculuğa başlamadan önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olur. İ butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bakalım bugün yolda neler olacak, neler yaşayacağız hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Olmadı mı? Bir dakika. Açamam. Ha, tam açıldı arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Yâre selam götürün, turnam turnam götürün, turnam götürün.
Ey sevdiğim nazlı dilber, derdime bir derman eyle. Ey sevdiğim nazlı dilber, bir derman eyle, derdime bir derman eyle. Deli gönül sensiz neyler, derdime bir derman eyle, derdime bir derman eyle. Dost bildiğim yılan oldu, üstüme dert salan oldu. Dost bildiğim yılan oldu, üstüme dert salan oldu. Sensiz dünyam talan oldu, derdime bir derman eyle, derdime bir derman eyle. Sensiz dünyam talan oldu, derdime bir derman eyle, derdime bir derman eyle.
On gün kime varayım, nasıl murada ereyim? On gün kime varayım, nasıl murada ereyim? İster darına durayım, derdime bir derman eyle, derdime bir derman eyle. İster darına durayım, derdime bir derman eyle, derdime bir derman eyle.
Bizi yalnız bırakmayan ve yorumlarını paylaşan dostlar, hepinize teşekkürler. Sıradaki türkü sizler için.
Dönüşü olmayan yolcusun sen de. Bu fani dünyaya geldikten sonra Azrail kapını çalar bir anda. Sayılı günler dolduktan sonra Azrail kapını çalar bir anda. Sayılı günlerin dolduktan sonra. Belki yaz ayında, belki de güzün, biçilir kefenin, örtülür yüzün. Kapanır bir daha açılmaz gözün. Sonsuz bir uykuya daldıktan sonra, sonsuz bir uykuya daldıktan sonra. Belki yaz ayında, belki de güzün, biçilir kefenin, örtülür yüzün. Kapanır bir daha açılmaz gözün. Sonsuz bir uykuya daldıktan sonra, sonsuz bir uykuya daldıktan sonra. Ne derde düşersin ne yaran kanar, ne bedenin üşür ne elin donar, ne acı duyarsın ne canın yanar. Tenin kara toprak olduktan sonra, ne acı duyarsın ne canın yanar. Tenin kara toprak olduktan sonra. Belki yaz ayında, belki de güzün, biçilir kefenin, örtülür yüzün. Kapanır bir daha açılmaz gözün. Sonsuz bir uykuya daldıktan sonra, sonsuz bir uykuya daldıktan sonra. Halim der çok çektim sivri dilimden, hiç kimseler anlamadı halimden. Gayrı bundan sonra korkma ölümden, bir daha ölüm yok öldükten sonra, bir daha ölüm yok öldükten sonra.
Radyomuza destek vermek için katıl butonu ile radyo destekçimiz olabilirsiniz. Halk ezgilerimizi geniş kitlelere ulaştırmamıza siz de destek olun.
Evet. Artık türkü orada bir kapatacağız. Çünkü biz tırı şimdi yerleştireceğiz. Bir tur dönelim, öyle geriyiz. Dur dur. Dur yavaş. Sert bir dönüş olmam lazım benim. Biliyorum. Evet. Sağa topla. Bas bas sağa bas sağa bas bas. Oo. Tahmin ettim ki 95.000 hasar. Para kesildi 95.000. 95.201 TL para kesildi ya. Çok büyük para arkadaşlar. 95 ama neyse. En azından kazandığımız para iyi bir. Tam ne diyeceğim. Reklam arası geldi ya. Evet. Şimdi ilk önce araba tırımızı çekelim.
Şimdi paramıza bakalım. Hadi. 1 milyon. Tamam bak bu güzel, 1 milyon. İyi. Bak 1 milyon. 1 milyon bir araba vardı ya. Volkswagen mi vardı galiba. Bir bakacağım eğer param yetiyorsa. Aslında benim pazara gitmem lazım. Arabayı değiştireceğim ya şimdi. Şimdi bak bir yandan iyi oldu bu pazara vermesi ama bir dakika dur bakalım. Belki pazarı seçeriz, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hangi para daha çok ya ona göre çekiyorum çünkü ben. Ben baştaki de bir de yük ya ağırlık var onda çok fazla. Hayır. Hiç bakmayın, ben ne seçeceğimi kafama koydum. Tabii en başa gideceğiz ve en baştakini biraz yük az, ağır, pardon ağır ama yapacak bir şey yok. Ya dur. Pardon. Bu kez iç taraftan yanaşalım. Topla, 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 gel, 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 gel. Sağdan yanaş. Ve yükümüzü aldık. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olur. İ butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videomda yeni bir yolculuğa hep birlikte Diyadin pazar yolculuğuna başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Hep birlikte yolculukta öğreneceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.